Koca tepelerden İzmir aktı, aşkıyla milleti. İşte bayrak, Peygamber kabrinde sadık muhafız, bayraktan alırdı mücahitler hız.
Kahraman jandarma merhaba. Nasılsınız? Allah sizi muhafaza etsin.
Safranbolu Jandarma Komando Eğitim Merkez Komutanlığı'nda yaş kütüğüne bu plaketi çakarken bu plaketi müsaadenizle çakıyoruz Sayın Bakanım.
Biz dünyanın efendileri izleyenler Orta Doğu'dan Orta Asya'ya kadar bu coğrafyanın bütün insanlarını zora düşürmüşlerdir. Zora düşürmeye de devam ediyorlar. Afganistan'ı biz işgal etmedik. Suriye'de iç savaşı biz çıkarmadık. Irak'a demokrasi getireceğim diye oradaki insanların hayat nizamını biz alt üst etmedik. Ama bizim üzerimize düşen sorumluluklar var. Eğer biz onların nizamına ayak uydursaydık, eğer biz onlara teslim olmuş olsaydık, burada ailelere de söylemek istiyorum. Kıymetli komando kardeşlerime de söylemek istiyorum. Kuzey Irak'tan Afrin'e kadar terör koridorunu oluşturup ülkemizi bölmek ve parçalamak için ellerinden gelen her şeyi yapacaklardı. Bize dost görünenler, müttefik olduğumuzu iddia edenler, binlerce tır silah yardımını, para yardımını, lojistiği, aklı, bizi etrafımızdaki coğrafyanın cenderesine düşürmek için terör örgütlerine yardımda bulundular. Hala bulunmaya devam ediyorlar. Gözlerimize bakıyorlar. Şunu ifade etmek istiyorum. Türkiye çok farklı bir yolculuğun içerisindedir. Bu yolculukta biz bu küresel emperyalizmin oyununa alet olmadık. Onlara teslim olmadık.
Eğer onlara teslim olsaydık, bugün Ukrayna'nın karşı karşıya kaldığı, Suriye'nin karşı karşıya kaldığı, Irak'ın karşı karşıya kaldığı, Yemen'in, Lübnan'ın karşı karşıya kaldığı, Afganistan'ın, Pakistan'ın karşı karşıya kaldığı, evet, o durumların tamamıyla karşı karşıya kaldık. Anneler, babalar, kahraman evlatlar yetiştiriyorsunuz. Bizim atalarımızın bize bıraktığı bir emanet var. Ay yıldızlı bayrağımız var. Ezan-ı Muhammedi'miz var. Biraz önce evladımız buradan bize yemin ettirdi. Onun sözlerinin altına hepimiz imza attık, ahit gösterdik. Dedi ki biz ülkemizin hürriyetini ve bağımsızlığını kimseye ama kimseye bırakmayız. Bir ölürüz, bir diriliriz. Bu dünya nizamı bizi teslim almaya çalışmaktadır. Dikkat edin. Doğu'nun altı zengin, batının üstü zengin. Yine dikkat edin. Batının altı fakir, doğunun üstü fakir. Biraz önce söylediğim, yıllarca ele geçirdiği topraklarda sömürge üretenler bugün başka planların, başka oyunların peşindeler. Onlara asla müsaade etmeyeceğiz. Onlara asla müsaade edilmeyecek. Bugün buradan bin yüz altmış iki jandarma komando kardeşimizi mezun ediyoruz. Terör örgütüne yılda beş bin beş yüz elli sekiz kişinin katıldığı günlerden dün Diyarbakır'daydım. Diyarbakır'da iki bin yirmi iki yılında hiç kimsenin katılmadığı, çünkü hem terörle mücadelenin hem de ülkemizin her bir tarafının gelişmesinin aynı anda yürüdüğü bir anlayışın sergilendiği süreci hep birlikte yaşıyoruz. Biz size inanıyoruz. Biz size itimat ediyoruz. Bunu sözle ortaya koymuyoruz. Bugün Türk Silahlı Kuvvetlerimiz Hakurk'tan Avaşin Basyan'a, Zap'tan Metin'e, Gare'ye kadar etrafımızdaki coğrafyadaki terör yuvalarını teker teker çökertmektedir. Kafalarına iniyoruz. Bugün sizin evlatlarınız ay Yıldızlı bayrağı dalgalandırarak bu coğrafyanın her santimetre karesine onurumuzu, gururumuzu, özgürlüğümüzü ve hürriyetimizi taşıyorlar. Allah onlardan razı olsun. Ve hiç kimse endişe etmesin. Burada söylüyorum. Bugün Avaşin Basyan'da var olmamızın, Metina'da var olmamızın, sınırımızın dışında Zap'ta var olmamızın, Cudi'de var olmamızın, Gabar'da var olmamızın bir nedeni var. Milletimize sözümüzdür. Bu mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceğiz. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında, iki bin yirmi üç yılında ülkemizdeki ve ülkemizin etrafında bulunan tüm terör yuvalarını çökerteceğiz ve terör örgütünün nefes almasına bir daha fırsat vermeyeceğiz. Sadece onları çökertmeyeceğiz. Onların efendilerini de çökerteceğiz. otuz üçüncü dönem jandarma komandolar, size sesleniyorum. Mazlumun umudu, zalimin kabusu olmaya hazır mısınız? Karda, kışta, rüzgarın soğuğun bıçak gibi kestiği dağlarda ay yıldız sevdasına, vatan nöbetine hazır mısınız? Bilesiniz, yükümüz ağır, düşmanımız çoktur. Emanetimiz kıymetlidir. Kato'da, Gabar'da, Cüdi'de, Pülümür'de, her nerede olursa olsun bu emaneti canınız pahasına korumaya hazır mısınız? Size öğrettikleriyle adımı atıp bu millete sadakatle bağlı olmaya hazır mısınız? Allah sizden razı olsun. Cenab-ı Hak sizleri muzaffer kılsın. Ayağınıza taş değdirmesin. Allah'a emanet olun.
İşte bu.